Gideceğim ya.
yirmi beş metre geriden sonra ikinci vitesi almadan da birinci viteste yavaş yavaş gelebilirsin. Mutlaka sağ sinyalle yanaşmalıyız. Yavaş gidersek işimizi kolaylaştırırız. Ön camda görüp yavaş ilerliyoruz. Yan camda görüp yavaş ilerlemeliyiz. Sakin sakin arka camda görüp minim minim ilerliyoruz. Tam kelebeğin ortasına denk geldiğimiz anda durursak iki kere ileri geri uğraşmayız. Bazen çok fazla ileri gidiyorlar adaylar. Geri gelirken dubayı karıştırıyorlar. Hoca da tabii ki birden fazla hamle yaptığı için durdurabiliyor. Şimdi burada soldaki aynaya odaklanmalıyız. Soldaki aynada kaldırıma yakın dubayı göreceğiz. Bazen burada da karıştırıyorlar dubaları. Çarpanın yanındaki kaldırımdaki dubayı tamamını sıfırladığımız anda arabanın hizasıyla duruyoruz. Şu anda camımızı açalım. Evet, şu anda gözüktüğü gibi. Sonra direksiyonumuzu ne yaptık? Düzledik. Az önce görmüş olduğumuz kelebek camındaki dubayı, bu aynayı biz aşağı indiriyoruz sınavda. Şu dubayı nerede göreceğiz? Camın şu yan aynanın ortasında gördüğümüz zaman direksiyonumuzu nereye doğru çeviriyoruz? Sonuna kadar, sonuna kadar sola doğru çeviriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken detay sarı çizginin üzerine basmış olması. Sağ lastikler üzerine bastığı zaman dokunması yeterli. Ön tarafa da bakmalıyız tabii ki. Ön taraftaki simetriye de bakıyoruz. Arka taraftaki simetriye bakıyoruz. Gayet güzel. Çıkarken de sol sinyalimizi mutlaka vererek acele etmiyoruz. Sakin sakin mutlaka sol aynaya bakıyoruz. Hafif arabanın burnu çıktıktan sonra omuz bakışı yapıyoruz sola doğru. Araç geliyor mu diye. Burada çünkü araçlar hızlı gelebiliyorlar. Kurs arabası da gelebilir, sivil araba da gelebilir. Yavaş.